Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Bu bölüme sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Bültene başlarken de sizlerle paylaşmıştım. Şubat ayı enflasyon rakamları belli olacak diye. İşte o beklenen açıklama TÜİK tarafından yapıldı. Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayı enflasyon rakamlarını paylaştı. Hemen ekrana da son dakika bilgisi olarak geliyor. Sizlerle de paylaşalım. Aylık enflasyon %2,27 olarak gerçekleşti. Yıllıksa %39,05 olarak açıklandı. Sevgili izleyiciler, TÜİK tarafından bir kez daha paylaşmak istiyorum. Şubat ayı enflasyon oranı aylık %2,27, yıllıksa %39,05 olarak açıklandı. Peki gıda enflasyonu nasıl? Hemen onu da sizlerle paylaşayım. Gıda enflasyonu ise aylık %3,17, yıllıksa %35,11 olarak gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun gıda enflasyonu rakamlarına göre. Peki ENAG kaç açıklamıştı? ENAG ise Şubat ayında aylık bazda 5,37, düzeltiyorum 3,37, yıllıksa %79,51 olarak açıklamıştı. Sevgili izleyiciler, rakamlar işte bu şekilde sıcağı sıcağına sizlerle paylaştık. Şimdi bugünün ilk konu başlığı ne olacak demiştik? Zirai don özellikle Çukurova'nın bereketli topraklarını vurdu. Peki bölgede son durum ne? Hangi ilçeler zarar gördü? Hangi ürünlerde hasar çok fazla? İşte bu sorulara yanıt arayacağız. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan karşımızda bizleri bekliyor. Mehmet Bey günaydın, iyi haftalar. Hoş geldiniz ve geçmiş olsun diyerek başlayalım sohbetimize.
Günaydın Taner Bey. Çukurova'mızın bereketli topraklarından çiftçilerimiz adına Agro TV iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi geçen hafta tam anlamıyla buz kesti ülke diyebiliriz. Hala da soğuk hava etkisini sürdürüyor ki Adana'da bu soğuklardan ve özellikle zirai dondan nasibini aldı. Hangi ilçelerde etkili oldu? Hangi ürünler zarar gördü? Son durum ne Mehmet Bey? Sizden dinleyelim lütfen.
Tabii ki Taner Bey, zaten biz zirai donu bekliyorduk ama bu kadar kuvvetli olacağını beklemiyorduk. 22 Şubat günü başlayan don ta 25 Şubat Salı gününe kadar devam etti. 4 günlük çok kuvvetli bir donla karşılaştık. Tamamen her taraf buz kesti ve donun süresi de uzun oldu, soğuklama süresi. Akşam 9'dan 10'da başladı. Ertesi günü saat 8-9'a kadar devam etti. Eksi 1'leri 3'leri bekliyorduk. Bazı yerlerde eksi 5, 7'leri falan buldu. Çok soğuk olunca bazı yerlerde rüzgar pervanesi bile yeterli gelmedi. Çiftçimiz önlem aldı. Çünkü az üstü açık fabrikada biz üretim yapıyoruz. Çiftçimiz Yeraltı sularını çalıştırdı. Rüzgar pervanesi olan bahçelerde pervaneler çalıştı. Kimi çiftçilerimiz lastik yaktı, sap yaktı, saman yaktı. Elinde ne varsa bütün imkanları kullandı. Maalesef tarla ürünleri ve bahçe ürünleri hep sıkıntıya girdi. Sadece seralarda sıkıntı fazla olmadı. Bu ovaya gittiğimizde bazı seralarda muşambalar yırtılmıştı. Yırtılan bölümler tabii zarar gördü. Yani Çukurova'nın tamamında sadece Adana değil, Adana, Mersin ve Hatay bölgesi adı üzerinde Akdeniz'in mavi suları ile Toros Dağları'nın etekleri arasında kalan doğusunda Osmaniye, Hatay ve batısında Mersin'e kadar olan bütün çukur bölgenin tamamını don kapladı.
Evet.
Don yani kapsadı. Şöyle biz araziye gittik. Bununla ilgili açıklamalar yaptık. İlk açıklamamızı Adana'nın en erkenci patatesi var.
Evet.
Orada hasat yaptık ve yumrular cevizden büyük yumurtaya ulaşmış boyutta altındaki patates yumruları vardı. Maalesef bunların tekrardan geri yeşermesi mümkün değil ve oranın tamamı gitmişti. Ve eğer o don olmasaydı biz Nisan'ın başında patatesin hasatını yapacaktık. Türkiye'nin ilk turfanda patatesi biliyorsunuz Adana ilimizden çıkar.
Doğru.
Bir turfandayı kaybettik. Ovayı tamamen gezdik ve bizden sonra Adana milletvekillerimi tekrar biz onlara eşlik ettik. Onlarla da biz ovayı gezdik. Bazı bölgelerde geç ekilen patatesler var. Onların altını toprağa eştik, baktık. Onlarda filizlenme var. Tabii onlar kendini toparlayacak. Onlar toparlandığında hem hasat bir ay gecikmiş olacak hem verim kaybı yaşanacak. Tabii ondan dolayı patatesde bu sene istediğimiz verimi alamayacağız. Bunun dışında erkenci şeftalilerinin tamamını kaybettik. Onlara don vurdu ve onlara yapacak hiçbir çözüm yoktu. Bazı bölgelerde sisteme yapıldı az bir yerde. Onlar tabii dondurarak koruma altına alındı. Ben onlarla ilgili çok ziraatçılarla falan kendimle görüştüm. Kimi %40'ını korur, 50'sini korur, 60'ını korur. Ama sonuçta bu ovanın tamamında yok. Mesela bizim sadece ovada yeraltı suları narenciye bahçelerinde var, şeftali bahçelerinde.
Evet.
Onlar yerden gittiği için ben de çiftçi olarak kendi yeraltı sularımı çalıştırdım. Çünkü yeraltı suyu yaz kış 14 derece. Rüzgar pervanesi kadar olmasa da en azından oradaki buharlaşmayla bir nebze olsun ürünlerimizi kurtarmaya çalıştık. Ama 4 gün olunca yetmedi. Adana'da bahçelerde limon bahçeleri tamamen gitti. Yaprakları falan hep gitti. Ağaç fidanlar zarar gördü. Bazı Cins narenciye ürünleri çok zarar görmedi. 2022'de olduğu gibi narenciye çok zarar görmedi. Sebebi şu, çünkü 2022'de Mart ayının 20'sinde olduğu için o dönem ağaçlara su yürümüştü. Su yürüyünce ağaçlar hep uyanmıştı. Uyanınca etkisi daha büyük oldu. Bu defa 4 gün sürdü ama tarla ürünlerin daha tamamı ekilmemişti. Sadece patates 2024 Aralık ayında, Ocak ayında ekildiği için onları vurdu. Daha mısır ekimi yeni başlıyor. Bazıları ekildi, daha çoğu ekilmedi, devam ediyor. Sadece Adana ilimizde bizim tescilli turfanda karpuzumuzun %10'u falan gitti. Neden?
%10.
Çünkü Adana ilimizde yaklaşık 150 bin dönüm bu yıl karpuz ekimi olacak. Bunun en az 15 bin dönümü Yumurtalık, Karataş, Tuzla bölgesinde sahile sıfır. Orada bile don etkisini çok kuvvetli hissettirdi. Aslında orası denize yakın. Orada hiç bu kadar don olmazdı. 2022'de don olduğunda orası etkilenmemişti. Ama bu don çok farklı. Bu don bütün bölgeyi etkiledi ve çiftçimiz şu anda inanın zor durumda. Köyleri falan gezdik. Hiç kimse mutlu değil. Burada aslında Tarsim'in devreye girmesi gerekiyor ama Tarsim'de şöyle bir yanlışlık var. Sadece patatesi kapsayan bir don var. Onun tarihi de 1 Mart. Ya 1 Mart olur mu? Bu Aralık'ta ekilmiş, Ocak'ta toprak yüzüne çıkmış. 1 Mart'tan sonra don olursa kapsayacak. Bu yanlış bir uygulama.
Evet.
Vekillerimizle görüştük, çiftçilerimizle görüştük. Bu uygulamanın acilen düzeltilmesi gerekiyor Taner Bey.
Bu çok önemli bir konu Mehmet Bey. Sizin de söylediğiniz gibi. Çünkü zaten yılın en soğuk dönemleri de ortada. Hani Ocak'tır, Şubat'tır, tamam Mart ama Mart'tan sonra zaten çok da etkili olsa bile hani kapsamayınca çiftçi büyük mağduriyet yaşıyor. Nitekim görüyoruz da değil mi? Şu an birçok çiftçi belki de yılı kapattı.
Evet.
Bir daha ekemeyecek durumda.
Aynen. Mart'ta belki olur, belki olmaz. Şubat'ta, Ocak'ta risk daha fazla.
Evet.
Bu riski Tarsim kapsama içerisinde almalı.
Tabii ki.
Geçmiş dönemlerde Adana'da yazın sıcaklarda karpuzlar, kavunlar gittiğinde biz bunun çok mücadelesini verdik. Ben Tarsim'le çok mücadele ettim ve şu an bölge müdürlüğü de aramız iyi de. Neden iyi değil? Ben çiftçinin hak ve menfaatlerini koruduğum için bana 2 sayfalık yazı gönderdiler. Kanuni haklarımız saklı kalmak kaydıyla. İstediği kadar bana yazı göndersinler. Ben bildiğim doğruları hepten anlatırım ben. Çünkü niye?
Evet.
Ben buraya niye geldim? Çiftçinin hak ve menfaatlerini korumak için ben bu göreve geldim.
Doğru.
Çiftçinin hak ve menfaatleri neyse onu korumak zorundayım Taner Bey.
Ha yani şunu mu diyor Tarsim size Mehmet Bey?
Evet.
Böyle açıklamalar yapmayın efendim işte bunlar sıkıntı yaratır şeklinde.
Evet.
Anladığım doğru mu? Tabii siz de zor.
Evet, çiftçi Tarsim'e güvenmiyor diye sordum. Hatta Adana Milletvekilimiz Abdullah gezdiğimizde ben toplantıda dedim ki Sayın Vekilim sorun bakayım çiftçiye. Tarsim'e güvenen var mı? Herkes Tarsim'e güvenmiyoruz dedi.
Tarsim'den hiç memnun olan görmedim ben. Aslında milletvekilim de dedi ya herkes Tarsim yaptırırsa aslında orana düşer. Sayın vekilim dedim bak Avrupa'da Tarsim yaptırma oranı %45-50'lerde. Bizde Tarsim yaptırma oranı %20-20'lerde. Eğer çiftçimizin karşılaştığı zararlar giderilirse Tarsim yaptırma oranı bizde de 45-50'leri bulur. Niye? Çünkü çiftçi zararın tamamını alamıyor. Çeşitli bahanelerle bu geçiştiriliyor. Eğer sübvansiyonlu kredi olmasın, Tarsim yaptırma oranı inanın %3-5'lere geçmez Taner Bey.
Doğru.
Durum böyle kötü.
Hele ki böyle bir mağduriyet varsa dediğiniz gibi çiftçi hiç yaptırmaz ama yani siz de söylediniz zaten. Siz Mehmet Bey sanıyorum bölgede bir kriz masası da kuruldu ve siz diğer illeri de gittiniz değil mi?
Evet, evet,
Oraları da gezdiniz.
evet.
Peki ne olur şunu merak ediyorum. Şimdi don vurdu ürünleri. Tekrar üretebilir mi ya da tekrar çıkar mı? Ürün rekolteleri görünen o ki düşecek. Bu da herhalde fiyatlara yansıyacak.
Yani benim en korktuğum çiftçinin zarar görmesi, en sevindiğim yerde daha ürünlerin çoğunun tarlada ekilmemiş olması, tarla ürünlerinde.
Evet.
Bir patates, bir de erkenci karpuz diğer ürünler ekilmediği için o yönden şanslıyız. Eğer bu don Mart ayının ortalarında olsaydı durum daha vahim olacaktı. Çünkü karpuz, kavun, domatesler hep ekilmiş olacaktı. Durum daha kötü olacaktı. Öyle bir sıkıntı var. Ovayı gezdik. İnan ki biz bütün bu Çukurova'nın afet bölgesi ilan edilmesini istiyoruz ama tabii ki hükümet etmeyecekler.
Evet.
Niye? Çünkü bütçede sıkıntılı olduğu için ben de edeceklerini tahmin etmiyorum. Ben Ziraat Bankası ile ilgili görüşlerimi de anlatmak istiyorum. Sağ olsun Ziraat Bankası Bölge Müdürü Murat Serdar Bey beni aradı.
Lütfen.
Benden donla ilgili bilgi aldı. Açıkladığımız beyanatlara göre çiftçinin borçlarını ertelemek için çalışıyorlar ve akabinde de Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcım beni aradı. Biz çiftçilerin borç ertelemesiyle ilgili çalışmalara başladık. Sayın dedim Genel Müdür Yardımcım, peki oran kaç? Dedi ki sübvansiyonlu kredide %50 olur. Yani %45'lik bir faiz varsa %22,5. Dedim ki Genel Müdür Yardımcım bu dedim oran yüksek. Çiftçi hangi krediyi hangi faiz oranıyla kullanmışsa o oranda ertelensin veya sıfır faiz ertelensin. Niye?
Doğru.
Biz çünkü bahçe ektiğimizde iyi tarım varsa, damlama sulama varsa bizim yıllık faizimiz bazen birleri, üçleri, beşleri buluyor. 3'ten 5'ten zarar gören çiftçimizin faizi de 20,5-25'ten ertelenirse çiftçimizin sadece yarasına merhem olur. Tam sorunu çözmez. Şimdi Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü çalışıyor. İnşallah bu hafta da benim yanımda olacaklar. Size bağlanmadan önce de az önce bölge başkanım beni aradı. Devlet Bölge Müdürüm beni aradı da tabii cevap verelim kendisine.
Evet.
Suyla ilgili de bir kriz var Taner Bey.
Onu da soracağım.
Şöyle, evet.
Onu soracağım Mehmet Bey. Suya geçmeden önce şunu konuşalım. Şimdi Sayın Şemsi Bayraktar'ın da böyle bir çağrısı olmuştu. Çiftçinin borçları faizsiz ertelensin yönünde.
Evet.
Anladığım kadarıyla o zaman Ziraat Bankası bir çalışma başlattı. Önümüzdeki günlerde herhalde bu da kamuoyuna duyurulacak.
İnşallah bizler de buradan topladığımız bütün verileri Genel Başkanımıza iletiyoruz. Hem Genel Başkan Vekilimize, hem bölge başkanımıza, hem Şemsi Bayraktar Genel Başkanı iletiyoruz. Genel Başkanım bu konuda çalışmalarını çok yapıyor. Sürekli çiftçimizin yanında. Bizden sürekli oraya bilgi akışı oluyor Taner Bey.
Evet, bu da önemli. Şimdi kuraklık dedik, susuzluk dedik. Onu da biraz konuşalım. Adana'da genelinde sanıyorum bu sene çok ciddi bir susuzluk durumu da söz konusu. Nedir ayrıntılar Mehmet Bey?
Şöyle Taner Bey, ben şimdi Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü görevini yapmıyor deyince hep sıkıntıya giriyorum. Ben gerçekleri söylemek zorundayım. Niye? Bakınız sizinle yine haber yaptık. Geçen 2024'ün sonbaharında sulama birlikleri muhtarlara evrak gönderdi. Güzlük ürün ekmeyin diye. Ben de o an dedim ki bakınız bizim Adana'nın kuzeyinde 3 tane baraj var.
Evet.
Önce Yedigöze, altında Çatalan, altında Seyhan Barajı. Bizim bu sulama yaptığımız sularımız Kayseri, Sivas ve Maraş'tan bize gelmekte. Biz oranın sularıyla besleniyoruz. Maalesef bu sene bizim Toros Dağları'nın eteklerinde kar yükü az olduğu için suda bir kriz var. Adana'da valinin başkanlığında kriz masası oluşacak. Çiftçilerimizin bir kısmı mısır ekti, bir kısmı ekecek. Şu anda size bağlamadan önce karpuz ekecekler, domates karpuz çiftçilerim beni aradı. Biz karpuz kavun fidesi siparişi vermişiz. Fidemiz gelmiş ve gelmekte olan fideler var. Şu an su yok, ürünümüzü ekemiyoruz. Bazı narenciye bahçelerinde hadi yeraltı çakma suyu var. Onlar sadece bahçelerini sulayabiliyor. Ama tarla ürünlerinin çoğunda yeraltı çakma suyu yok. Aslında bunların ruhsatı olmadığı için, izin verilmediği için çiftçimiz pek kurmadı. Şu an fideliklerden çiftçimizin eline fide gelmiş. Mart'ın başına, Şubat'ın sonuna don günleri fide siparişi verenler biraz erteletti don geçsin diye. Ama fidelerde şu an bir yığılma var ve şu an su yok. Ben Devlet Su İşleri ASO Müdürünü, Bölge Müdür Yardımcısını sizden önce aradım. Hepsiyle görüştüm. Tam sağlıklı bilgi alamıyorum. Bilgi alıyorum ama onlar da net konuşamıyorlar. Durum kötü. Çünkü kurak geçti. 2024'ten 25'e kurak geçti. Yağmurlar bizim bölgeye yağdı ama yeteri kadar yağmadı. Aslında Adana'ya, ovaya yağmurun yağması önemli değil. Aslında yukarıya, dağlara çok karın yağması gerekiyor. Çünkü barajlar kar yağarsa anca dolar ve sıkıntı büyük. Ve şu anda suyu verip vermeyecekleri de belli değil. Ve ikinci ürün değil de şu an birinci ürün mısır alanların bir kısmı ekiyor. Ben de çiftçi olarak mısır tohumu aldım. Ekip ekmek ekte tereddüt niye? Çünkü her an su verebilirler de vermeyebilirler de. Herhangi bir açıklamayı tam olarak yapamıyorlar. Ancak valinin başkanında toplanıp kriz masası oluşacak ama durum hiç de iç açıcı gözükmüyor Taner Bey.
Evet, su önemli tabii. Hele ki tarımsal üretimin devamlılığı açısından su önemli. Yağış da önemli. Ama sizin de söylediğiniz gibi gidişat iyi değil. Anlaşılan o ki su kaynakları, yani barajlar, göletlerde de tam bir doluluk seviyesi söz konusu değil, değil mi Mehmet Bey?
Aynen.
Bir de Taner Bey şu var.
Buyurun.
Ben hep açıklama yapıyorum ya, bakınız. Bizim Adana'ya içme suyu aldığımız ve tarımsal sulamada kullandığımız Çatalan Barajı var.
Evet.
Biz 2 milyar 100 milyon metreküp suyun 1 milyar 400 milyon metreküpünü hayatımız boyunca hiç kullanamıyoruz. Hiç kullanamıyoruz.
Neden?
Niye kullanamıyoruz?
Neden?
Çünkü 115 metreden Adana'ya içme suyu sağlandığı için o 115 metrenin altında suyun 3'te 2'si duruyor. O pompajın 10-15 metre aşağı indirilmesi gerekiyor. Az önce görüştüm ben. İşte bu da çok bir maliyet. Hemen bir yılda olmaz ama öngörünüzün tabii ki olması gerekir. Planlamanızı yapmanız gerekir. Çünkü biz aslında su yönünden zengin bir ülke değiliz. Çünkü ülkemiz kurak.
Doğru.
Dünyada küresel ısınmanın etkilerini her zaman hissediyoruz. Ona göre öngörünüz olacak, önlem almanız gerekiyor. Mesela 2024 yılının Ocak-Şubat ayında barajlara çok su gelecek diye suyun öngörüsü olmadan suyu bıraktılar nehirlere falan. Ama bu sene bırakmadılar ama suyumuz az. Çünkü öngörü olması gerekir. Bu planlamanın daha önce yapılması gerekiyordu. Şimdi kurak olsun veya olmasın biz suyun 3'te 2'sini barajlarda hayatımız boyunca hiç kullanamıyoruz. Nasıl bir yanlış uygulama bu Taner Bey?
Evet. Yani dediğiniz gibi ben hatırlıyorum geçen sene işte sulama ile ilgili bazı yazılı açıklamalar yapılmıştı değil mi? İşte çiftçilere mesaj gönderilmişti.
Evet.
Yine onu da konuşmuştuk. Bu sene de gidişat o yönde ilerliyor gibi sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak söylüyorum. Bir de benim aklıma Mehmet Bey şey geliyor. Yine hatırlarsanız yıllar önce birkaç yıl önce Adana'da yine bir don etkili olmuştu. Buğdaylar donmuştu değil mi?
Evet. Evet. Şimdi şöyle Taner Bey, 2022'nin Mart sonunda bir don oldu ya. Bizim şimdi Adana'da erkenci beyazan tohum var, buğday var.
Evet.
O buğday hava sıcak gittiği için üzerindeki başaklar çıkmıştı kamıştan. Başak çıkınca soğuğa dayanamadı ve öldü. Geçi buğday sıkıntı yoktu. Bu sene don oldu ama daha o buğdayda başak açmadığı için sıkıntı olmadı. Ve bir de bu sene Ocak ayı çok sıcak geçti.
Evet.
Ve ürünlerde şeftalide mesela kayısıda çiçekler 15 gün erken açtı. Eğer hava sıcak gitmeyip de 15 gün sonra açsaydı bu dondan belki ürünler etkilenmeyecekti. Bakın geçici şeftali ve geçici kayısılar şu an etkilenmedi. Etki oranı çok az. Mesela narenciyenin bazı çeşitleri etkilendi, bazıları etkilenmedi mesela. Zarar var ama sadece limon cinsinde çok zarar var. Greyfurt'ta, portakalda bazılarında da kısmen zarar var. Aslında bu zararın devletimiz tarafından, Cumhurbaşkanlığımız, Bakanlığımız tarafından mutlaka karşılanması gerekiyor. Hatta AK Parti Milletvekili Abdullah Doğru Bey zararı karşılayacağız dedi. Ama tabii ne kadarını karşılar, karşılayamam da ama bu yıl sanki çiftçimizin yarası sarılacak gibi bir durum var. Çünkü bütün milletvekilleri sahaya indiği için benim de öngörüm öyle. Eğer çiftçimizin zararları karşılanmazsa inan ki çiftçimiz 2023'ün sonunda çok sıkıntıya girdi. Hatırlıyorsunuz Mısır'a %5 zam gelmişti, para etmedi.
Tabii. Doğru.
Buğday tek para etti. 2024'te Türkiye'nin tamamında çiftçi sıkıntıya girdi. Ben 2025'e bir nebze umutla bakıyordum. İnan ki umut gitti Taner Bey. Hiç umut gözükmüyor. Çiftçimiz zaten işini borçla yapıyor. Tekrardan o ürünü yerine koyması için tohumu, gübreyi alması için bayağı sıkıntı var. Hadi gübreyi borçla aldı. Şimdi ürün gitti, şeftali gitti, erkenci limonlar falan gitti.
Evet.
Yani erkenci karpuzlar gitti.
Karpuzlar gitti. Evet.
Durum çok kötü. Çiftçi ne yapacak? Ben de çiftçiyim. Kara kara düşünüyoruz Taner Bey. Durum zor.
Vallahi.
Hiç iyi gözükmüyor.
Çiftçilik zor dediğiniz gibi açık bir fabrika, hele ki böyle olumsuz koşullar maalesef ki etkiliyor.
Aynen.
Son bir dakikaya şunu sığdırmak istiyorum Mehmet Bey. Belki gündemimiz dışında ama portakalı mandalinayı soracağım. Hani talep çok ama ürün az olduğu için demiştiniz, bu talebi karşılayamıyoruz.
Tabii ki.
Nedir son durum?
Aynen.
Onu da şöyle kısaca özetlerseniz bize.
Tabii ki. Biz don olmadan 10 gün önce bir açıklama yaptık. Çiftçiler, tüccarlarımız elini tutsunlar ve hasadı erken yapsınlar. Don var. Dondan önce hızlı bir hasat devam etti. Çok az bir ürün kaldı. Rüzgar pervanesi olan yerlerde ürünler zarar görmedi. Şu an mandalinanın kilosu <laughs> dalda 23 ile 27 arası değişmekte. Ürünü zarar görmeyenler. Ama bu ürünün %3'ü 5'i kaldı. Yani ürün bitti.
Evet.
Portakal deseneği, limon da hiç para etmiyordu. Ondan sonra limonun da şu an kilosu, diken limonun 16 lira 18 lira. Bu fiyatlar önce çok düşüktü. Şimdi yükseldi. Zaten biz hasatın sonuna geldik ama şimdi geçi portakallarımız var. O Şubat'ta başlıyor. Ta Nisan'ın sonuna devam edecek. Artık çiftçimiz geçici ürünlere falan yöneldi. Adana elimizde Ağustos'tan Mayıs ayına kadar hasat devam ediyor. Tam 10 ay hasat var. 6 ayı çok hızlı, geri kalan 4 ayı da erken bir geçiş olmak üzere ağır devam ediyor. Şu an Adana elimizde bahçe budaması devam ediyor.
Evet.
Karpuz, kavun, domates ekimi devam edecek. Su yok. Su bulan ekiyor. Yani şu anda diğer illerimizde bütün işçiler, çiftçiler kış uykusundayken biz burada 7/24 çalışıyoruz. İşçiler şu an hep sahada. İşçi bile lazım olduğunda 3 gün, 5 gün gecikmeli işçi bulabiliyoruz. Çok yoğun bir tempo var Taner Bey burada.
Evet. Tahmin edebiliyorum. Hele ki bu <clears throat> zirai don tempoyu daha da arttırmıştır.
Evet. Evet.
İnşallah en az kayıpla atlatır çiftçi bu süreci diyelim. Yine ilerleyen süreçte sizin görüşlerinize başvuracağız Mehmet Bey. Çok teşekkür ediyorum. Değerli katkınız için bir kez daha geçmiş olsun diyelim bütün Çukurova çiftçisine.
Sağ ol. Sağ ol. Ben yine de çiftçilerimize sağlıklı, bereketli bir sezon diliyorum tabii ki. Bir umutla yine bakacağız. Umut yok ama yine umutla bakacağız.
Evet.
Ben Agro TV'ye çok teşekkür ediyorum. Çiftçinin sesi olduğu için Taner Bey.
Peki. Biz de size teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Son durumu bizimle paylaştığınız için iyi çalışmalar diliyorum. Selamlar olsun Adana'ya. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Mehmet Akın Doğan, Yüreğir Ziraat Odası Başkanı her şeyi anlattı. Tarsim'de yaşanan sıkıntıyı paylaştı. Önemli bir bilgi. Dedi ki evet Tarsim yaptırıyoruz ama Ocak ve Şubat dönemini kapsamıyor. 1 Mart itibariyle don zararını karşılıyor. Biz zaten Ocak'ta Şubat'ta dona maruz kalıyoruz. Mart'tan sonra çok bir şey etkili olmuyor. Bu konuda şikayetçiyiz dedi. Buradan da Tarsim yetkililerine Bekir Engürülü beyefendiye duyurmuş olalım. Evet, iyi şeyler yaptıklarında da söylüyoruz ama burada bir sıkıntı var Bekir Bey. Lütfen bu konuda da mağduriyeti giderin lütfen. Çiftçiyi mağdur etmeyin. Şimdi bir araya gideceğiz. Ara sonrası bu kez enflasyonu konuşacağız. Türkiye ekonomisi büyüdü. %3,2 büyürken tarım ve ormancılık sektörü %3,9 büyüdü. Önemli bir detay bu. Bunu konuşacağız. Tabii ki gıdayı da konuşacağız sevgili Gazi Kutlu'yla.